Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte burçların yakın gelecek vadeleri, yakın gelecek enerjilerine e, baktığımız seride çok sevgili, çok kıymetli yengeç burçları, yengeç etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Ee, sevgili yengeçler, yükselen ay burcu ya da kendi burcu yengeç olan arkadaşlar ee, veya hatta şunu da söyleyelim, aklınızdaki kişiler yengeçtir, çevrenizde sevdiğiniz bir yengeç vardır. Onlara da ileterek veya kendiniz onların niyetine dinleyerek enerjileri artırabilirsiniz. Bakalım şöyle tarihler vererek de gidelim. Nasıl detaylar, nasıl enerjiler yakalayacağız? Güzel bir açılıma niyet ediyorum. En güzel enerjilerle başlayalım. Yengeçler için neler göreceğiz? Ee, tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun diyelim. Ee, mahkeme kartı güzel, önemli bir kart. Ee, kupa dokuzlusu kartını alıyoruz. Vallahi sağlam başladık. İmparatoriçe kartını alıyoruz. Ee, ve Joker kartını alıyoruz. Şimdi ilk olarak sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar şöyle söyleyerek başlamak istiyorum. Yakın gelecek etkilerinde iyiden iyiye, eğer bir dişil enerjiyseniz dişil enerjiniz, eril enerjiyseniz eril enerjiniz inanılmaz bir boyutta artacak. Ee, aslında bunu fark etmeden yaşayacak olduğunuza inanıyorum. Çünkü çok fazla bu konuyla alakalı sizin ee, özel bir çabanız, ekstra bir müdahaleniz olacağını düşünmüyorum. Yani aslında burada baktığımız zaman yakın gelecek vadelerinde sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar için daha ziyade sanki fark etmeden yapacağınız bir şeyler, farkında olmadan e, yürüyeceğiniz bir yol sizin enerjinizi artıracak ve burada hayatınızda biri varsa e, onunla alakalı ya da aklınızda biri varsa onunla alakalı çok fazla gelişme yaşayabileceksiniz. Eğer aklınızda, kalbinizde biri yoksa ya da biri var ama çok belirsizse onun haricinde farklı farklı adayların, farklı farklı karşıt enerji alanlarının ilgisini çok net üzerinizde görebileceksiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden yakın gelecek vadelerinde sevgili yengeçler aslında çok fazla dikkat çekmeye, pek çok kişiden adım almaya, pek çok kişinin hamlelerine de eş zamanlı olarak tanıklık etmeye hazırlıklı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Burada baktığımızda bir başka önemli detay olarak da şunu söyleyeceğim. Geçmişte e, haksız olduğunuz düşünülen, e, bir şekilde hani böyle e, sizin yanlış yaptığınız düşünülen bir konu varsa e, bu noktada aslında haklılığınız ortaya çıkacak. Ve bu konuyla alakalı e, pek çoğunuz geriye dönüp belki de o insanlarla, o ortamla tekrar haşır neşir olmak istemeyecek ama E, haklılığınız ortaya çıktıktan sonra bir kişi, birkaç kişi sizinle iletişime geçebilir. Birazdan net tarihler de vereceğim ama bu aralar aslında pek çok konuda e, tartışmalarda, gerek çekişmelerde haklılığınız, haklılık enerjiniz veya eksikleri tamamlama ihtimalleriniz çok açık ve net ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Bu yüzden yakın gelecek vadeleri e, ve yakın gelecek enerjilerinde sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar, haklılığın gururunu, haklılığın haklı zaferini ve gururunu yaşayacak olma ihtimaliniz çok çok yüksek olacak diyebilirim. Burada yakın gelecek enerjileri ve yakın gelecek vadeleri ile ilgili sevgili yengeçler şu konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Aslında bu aralar çok fazla bir yükseliş enerjiniz var ama bu somut ve gözle görülür bir yükseliş. Yani aslında nasıl derseniz mesela terfi gibi, mesela bir satın alım sonucu insanların gözünde böyle ya nasıl aldı gibi veya dış görünüş olarak çok güzelleşmek, çok yakışıklı olmak gibi veya başarılara, yani somut başarılara, dışarıdan görülen başarılara imza atmak gibi. Bu aralar e, bu başarılarınız neticesinde aslında biraz yalnız kalabilirsiniz. Çünkü başarılı olmak evet çok güzel bir şey ama pek çok başarısız insanı da rahatsız eder. O yüzden bu aralar evinizi, hanenizi, kendinizi, kendi enerji alanınızı şenlendirirken veya enerji frekans çemberinizi genişletirken, güçlendirirken pek çok negatif enerjili kişinin de hayatınızdan yavaş yavaş çıktıklarına tanıklık edebileceksiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde aslında şunu da söyleyelim. E, tabii ki bu kadar enerji alanınızı artırmak ister istemez e, şunu gösteriyor. E, bir şekilde sizin ile alakalı hiç adım atmayacak insanlar, hiç size karşı hamle yapmayacağını düşündüğünüz kişiler de kapınıza kadar gelebilir. Yani ex partnerler, aşk hayatınızda yukarıda söylediğim gibi yeni yüzler, mesela onun haricinde hiç beklemediğiniz yerlerden gelecek iş fırsatları gibi durumlar kaçışı yok. Yani artık sizlerin ayağına kadar, kapısına kadar gelebilecek diye düşünüyorum kıymetli yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar. Bu yüzden yakın gelecek vadelerinde sürprizlere ve kapınıza kadar gelecek fırsatlara hiç beklemediğiniz insanlardan, hiç beklemediğiniz e, alanlardan diyelim kapınızı çalacak durumlara hazır olmanız, hazırlıklı bulunmanızda da fayda var demek istiyorum. Bunun dışında yengeç etkili arkadaşlar bu aralar e, Joker kartıyla bolluk bereket kapılarınızı genişletecek. Zaten hani güzel bir sürece ilerliyorsunuz ama yeni bir kapı açılacak e, diyebilirim. Bu şöyle olabilir. E, mesela bir pasif gelir elde etmek veya mesela bir iş yapıyorsunuzdur, dışarıdan bir yeni ikinci bir eş fırsatı bulmak. Onun haricinde mesela bir yerden e, size düzenli ödeme gelmesi gibi farklı farklı şeyler olabilir. Hani tabii ki kolektif bir açılım, net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin farklı kaynaklardan, yeni kaynaklardan para akışı adına da çok çok şanslısınız. Kimileriniz için tabii ki kolektifin ufak bir kısmında bu şunu da getirir. İş hayatında yaşanan değişimler sonucu maddi gücünün artması, ekonomik olarak kalkınma, ekonomik enerjisinin güçlenmesi, desteklenmesi gibi temalarda kapınızı çalabilir demek istiyorum sevgili yengeçler. Bir de şu var, bu aralar çok faydalı başlangıçlar yapacaksınız. Yani bu aralar dostunuz olan insanlar sizin kapınıza güzellikler getirecek. İlişkiye başladığınız insanlar uzun soluklu, çok güzel ilişkilerin mimarı belki de olacaklar. Bu tarz temalara, bu tarz enerji alanlarına hazır olmanızda fayda var diyelim. Hemen şöyle ikinci kombinasyonla başlayalım. Ee, bakalım bu kadar güzel etkiler alırken daha neler göreceğiz. Bakın sizleri de bulmuş olduk sevgili yengeçler. Yengeç akrep balık etkisinde bir karttır. Bu açılımda tabii ki sizleri verir. Ee, özellikle yengeçleri şu konuda destekleyen bir kart. Ee, şimdi zayıf olduğunuz bir yönünüzü düşünün. Bu kimileri için kolektifin ufak bir kısmında sağlık alanını işaret ediyor. Yani sağlık konusunda mesela yıllardır uğraştığım hastalıklarım var diyebilirsiniz. Psikolojik olur, fizyolojik olur. Siz veya çevrenizde bunların iyileşeceğini, daha iyiye doğru gidebileceğini gösteren bir kart. Bunun haricinde mesela zayıf yönleriniz nedir? Ya ben çok çabuk inanıyorum ya da ben çok çabuk sinirleniyorum gibi gibi farklı farklı tabii ki binlerce çeşitlendirebiliriz. Lütfen kendinize göre alın. Zayıf olduğunuz noktaları telafi etme. E, yapınızda tabii kimsenin karakterine bir şey söylemiyorum. Karakter e, ve duruşunuzda e, sıkıntı yaşadığınız alanları telafi etme, tedavi etme imkanı sevgili yengeçler için e, çok yakında, yakın gelecekte sunulacak diye düşünüyorum. O yüzden e, burada sürprizlere açık olmak, çok güzel şeyler yaşayabilecek olduğunuzun farkında, farkındalığında e, ve bilincinde olmak sevgili yengeçler için e, bu aralar çok çok mühim ve son derece önemli olacak diye düşünüyorum. Tabii ki burada yengeç etkili arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bu dönem e, para onlusu kartı ile birlikte tılsım onlusuyla özellikle e, hedefe ulaşma ihtimali çok yüksek. Sizde veya bakın bu kart aileyi de temsil eder. Ailede veya ailecek ulaşılması gereken hedeflere ulaşmak. Mesela yıllardır para biriktirirken ev almak, yurt dışına taşınma isteği sonucu yurt dışına taşınma ile ilgili gelişmeler, hedefine ulaşmak gibi gibi. E, bu tarz hedefe ulaşma, bu tarz artık somut bir şekilde başarılar elde etme gibi etkileri, enerjileri elde edebilir konuma doğru ilerlediğinizi görüyorum. Bu yüzden yakın gelecek vadelerine baktığımız zaman kıymetli yengeç etkili arkadaşlar için ailenizle, sizlerle, çevrenizle dolu dolu mutluluk dönemleri kapıyı çalacak.
Ee, tabii ki profesyonel bakıyoruz artık, e, birazcık da tarihler de almak istiyorum. Şöyle farklı kartlarla son olarak inceleyelim. Ee, çok güzel. Kupa onlusu bakın paralel kartlardır. Tılsım Kraliçesi, Kılıç Sekizlisi ve Değnek onlusu. Şimdi şöyle yakın gelecekte yaşadığınız sorunlar ile ilgili bir kere burada çok net çözümleriniz var. Bu çözümlerin pek çoğu da şöyle söyleyeyim. Fikir alışverişlerinde yatıyor. Yani siz bazı insanlara destek olmuşsunuz veya hala olmaktasınız ama yeni olur, eski olur. Özellikle boğa, oğlak, başak etkili olabilecek ya da böyle e, nasıl söyleyeyim, mentali güçlü, psikolojisi güçlü, kendisi sağlam bir karakter diyebileceğimiz bir kişiden çok önemli adımlar, çok önemli hamleler alabilir olduğunuzu görüyorum. Burada aslında baktığımız zaman e, şunun farkında olmak lazım. Yakın gelecek enerjilerinde, yakın gelecek frekanslarında sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar için böyle bu tarz biri size çok güzel bir akıl verecek veya bir konuda çok güzel bir destekte bulunacak ki bunun kadın olma ihtimali çok daha yüksek ve sanki bu kişiyle birlikte güzel olan, e, belki de pek çok fırsatın kaçışı yok dedik ya, pek çok fırsat ayağınıza gelecek dedik ya, fırsatları daha da artıracak bir döngüyü başlatabileceksiniz. Bunun haricinde burada özellikle kılıç sekizlisi şundan bahseder. Aslında e, yapamadığınız ödemeler varsa, finansal konu benim ilk aklıma geliyor ama burada bir kısıtlılık var, burada bir e, sınırlılık var. Sınırları aşacağınızı veya parasal anlamda finansal konularda artık rahatlayacağınızı gösteren, e, gözler önüne seren bir kart demek istiyorum. Sıkıştığınız hangi alan varsa tabii ki o alanda düşünebilirsiniz. Daha çok benim aklıma maddiyat geldi ama her alanda çözüm çok çok yakın diyelim. Hemen e, son olarak şunu söyleyeyim. Lütfen insanların hatalarını hata olarak görün. E, Kimseyi kolay kolay affetmeyin. Çünkü bu dönem diyorum ya, kapınıza belki de af dilemek için gelen de çok olacak ama herkesin gerçek yüzünü gerçekten görün. Çok iyi niyetli yaklaşmamakta zaman zaman fayda olabilir. Altını çiziyorum, zaman zaman diyelim. Şöyle diğer kartlara geçeceğim ama öncesinde tabii ki bilenler bilir. Ben her zaman net olmak ve tarihler paylaşmaktan yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımız zaman e, çok uzak bir tarih değil, yakın da bir gelecek diye düşünüyorum. otuz Mart tarihi, otuz bir Mart tarihine kadar tüm bu süreç ve sonuçlar kapınızı çalabilir. Belirtmiş olalım. Ee, son olarak şu kartlara bakacağız diye düşünüyordum ama konuşma kartları oradan bana göz kırpıyor. O yüzden son olarak bu kartlara bakacağız gibi bir durum değil. Ee, konuşma kartlarına bakacağız. Fakat şunlardan da mesaj alalım. Ee, özgürlük kartı şundan bahseder. Ee, belki artık parasal, belki artık finansalın da ötesinde bazı sınırların kalkmasıyla üzerinizdeki e, baskının negatif olur e, veya bir şekilde hani böyle fark ettirmeden göz altından, böyle el altından olur. E, tüm baskıların ortadan kalkmasına tanıklık edebilirsiniz. Otorite figürlerinden hayatınızda baskı enerjisi oluşturan insanlardan e, kurtulma, arınma tarzı etkileriniz olabilir. Tüm bunlara hazırlıklı olalım demek istiyorum sevgili yengeçler için. Hemen e, şöyle bu kurtuluşlarla özgürleşme enerjinizi artırırken bakın bencillik. Bencil insanları fark edin. Pek çok insanın bencil olduğunu fark ettiyseniz bundan sonrası için size gelen mesaj, hani profesyonel bakıyoruz, e, madalyonun diğer tarafında düşünürsek sevgili yengeçler e, biraz bencil olmalısınız, bencillik yapmalısınız tarzı bir e, mesaj burada bizlerin e, dikkatini çekiyor demek istiyorum. Son kart. Şöyle alalım bakalım bu son kartımız neler gösterecek. En güzel enerjilerle diyelim. E, affetmek tarzı bir kart alıyoruz. Pek çok kişi diyorum ya, kaçış yok. Yani kapınıza kadar gelecek. Kimilerini affedeceksiniz. Kimileriyle ise e, ben seni Allah'a havale ediyorum demişsiniz veya diyeceksiniz. Yollarınızı kalıcı bir şekilde ayıracaksınız diye düşünüyorum. Hemen e, son kartlar, konuşma kartları. Vallahi çok dolu dolu yoğun bir açılım oldu. Şu kartlara da bakalım. Bunlar aklınızdaki kişilerden, sizlere sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten kartlar. Ee, tabii ki evrenden size, sizden evrende mesaj iletme fonksiyonları vardır. Ee, şöyle ben üç tane alacağım. Şöyle seçelim. Ee, birinci kartımız, ikinci kart ve e, son kart sevgili yengeçler için son kartımız olsun. Şimdi bir, iki, üç şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki üçüne de niyet alabilir, odaklanabilirsiniz. Ya da hani sadece bir tane de seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Ben biri seçtim, ikiyi seçtim, hepsini seçiyorum gibi. Bu enerjileri artırmanızı sağlar. Tabii ki totem mühür enerjisi çalıştırmak için de beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız mühür enerjisi çalışacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. E, sonrasında kartları, mesajlarını birazdan okumak üzere diyelim. Tüm yengeçlere şimdiden şifa olsun.
En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak seni çok merak ediyorum şeklinde bir kart almış bulunuyoruz. Yani aslında merak ediliyorsunuz. İster istemez bu merak siz geçtikçe veya bir şeyler zaman aktıkça daha da yükseldikçe artacak ve bunun sonucunda da artık meraklılar kapınıza gelecek diyebiliriz. İkinci kart seni seviyorum şeklinde aslında ne kadar değer gördüğünüzü ya da göreceğinizi, sevgi ilgi konusunda çok fazla el üstünde tutulacağınızı gösteren bir kart demek istiyorum. Keza şu etki de var. Evren, yani dış dünyadan da mesaj aldığımız için evren tarafından, ilahi güç tarafından ne yaşanırsa yaşansın sevilen bir, değer gören bir konumda olduğunuzu bizlere müjdeleyen bir kart almış bulunuyoruz. Hemen şöyle son kartın, üçüncü kartın mesajına bakmak istiyorum. Bakalım üçüncü kart neler söyleyecek? Yine önemli bir kart. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Yani aslında şu an sizler pek çok insanla diyaloğa girmeye, bir şeyleri başlatmaya, bazı yollara hazır olmayabilirsiniz. Ama bazı şeyler veya bazı insanlar öyle bir gelecek, öyle bir ikna gücünü kullanacak ki gerçekten inanamayacaksınız ve çok güzel bir süreci de başlatacaksınız diye düşünüyorum. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. E, tüm yengeçlere şifa olsun. Görüşmek üzere.